İstanbul'da Ermeni cemaatine mensup müzik ve dansçılardan oluşan amatör bir topluluk var. Ve tam otuz beş yıldır sahnelerde bu topluluk sevgili seyirciler. En küçüğü altı, en büyüğü otuz yaşında. yüz elliye yakın dansçıyı bünyesinde barındıran Maral Müzik ve Dans Topluluğu otuz beşinci yaşını İstanbul'da görkemli bir konserle kutlamaya hazırlanıyor.
Maral Müzik ve Dans Topluluğu, Anadolu ve Ermeni halk danslarını orkestra ve çok sesli koro eşliğinde sahnelemek üzere bin dokuz yüz seksen yılında Benon Kuzubaş ve arkadaşları tarafından kuruldu. İstanbul'daki Ermeni Okulu Eseyan'dan Yetişenler Derneği bünyesinde faaliyet gösteren topluluk, o günden bu yana da birçok konser ve sosyal sorumluluk projesine imza attı. Sahnede otuz beş yılı geride bırakan topluluk şimdi İstanbul'da görkemli bir konsere hazırlanıyor. altı otuz beş yaş aralığında yüz elliye yakın dansçı hummalı bir şekilde o konsere hazırlanıyor.
Şu anda on dört Aralık'taki gösteri için son provalarımız. Bu gösteride de yüz kırk tane dansçı sahnede olacak.
on dört Aralık'ta İstanbul Kongre Merkezi'nde gerçekleşecek konserde topluluğa Ermenistan'dan gelecek özel bir orkestra eşlik edecek.
Ermenistan'dan her gösteri olduğu gibi özel orkestramız geliyor. Hayk Krikoryan yönetiminde on iki kişilik bir ekiple bizle beraber bu gösteride yer alacak.
Genel Sanat Yönetmeni Garbis Çapkan konsere gösterilen ilgiden memnun.
yüzde doksanı bitti biletlerin. yüzde onluk bir boşluğumuz var, onu da sanıyorum bu hafta içinde bitiririz. Full bir salona oynayacağız.